Rabiş. Rabiş.
Evet, canlı yayınımız açık. Şöyle canlı yayın açtık.
Rabia. İki tane büyük kayıp tabak ver büyüklerinden.
Kararık gösteriyor. Kararık gösteriyor Ramazan ya. Bu gördün mü? Bu, bu, bu aşağıya düştü. Bu
Geldim Şükran bir saniye.
bu aşağıya düşük oldu. Bunu yukarı kaldırmamız lazımdı. Öyle bu koydun ki bunu buraya.
Kapıyı kapat. He?
Ya bunu şu öbür tarafa koyacaktım. Bu böyle işi yamuk kaldı.
Bir saniye, bir saniye canım.
Hmm, canlı yayın.
Bir saniye. Tamam hadi mi?
Şöyle koyacaktım.
Açma onu, onu aç ha.
Ben açacağım ki. Kızaracak. Ha. Ama şu sapını tutarsam elim yanar.
Kapının öbür tarafa. Ha.
Şöyle koymam gerekiyor. Hı.
Olmadı, dur.
Göstermesin olsun.
Şimdi oldu.
Bunun altını açtım sen. Bakayım dur. Bunun altı, e, bu altını açmamışsın bunu.
Yanar, yan, yanar, karı yanar. Altı birden şu orta kısmı yanar onun için.
Hmm. Şu patates atsaydık içine doğru. Aa, olur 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 da.
Ya bırak şimdi patatesi ya.
Pişer pişer.
Ya bırak diyorum ama.
Dur dur dur. Nereden açıyorum bunu ya? Ana açmasını unuttum vallahi ben bunu.
Bu yanına. O sıkıldı.
Aç sık aç onu ben tutayım şu patates açayım. Şu patates getir. Hmm.
Allah.
Bilmiyor ki. Yok ki. Nereye? Bilmiyorum onu.
Ah.
Allah
Getir.
Allah şimdi. Ha? O nohut yeme.
Getir.
Anam bu arada bazı yemiş, okuldan yedi yemişler kızım onu.
Bu yandı.
Ben kendim ben ona bakacağım şimdi ama dur. Şu patates. Soğan atayım içine. Patateslerim var. Üç tane patates atayım. Şimdi şöyle. Allah. Mis gibi. Allah. Sen yanmasın.
Balık be.
Ben bakacağım şimdi elime.
Vallahi bak kömür gibi oldu, görüyor musun? Ortaya ortaya.
Sen eline gir şuraya geri çek şunu şunu şuranı şey. Ben bir bakayım şöyle arkadan. Çiğ de çok da çiğ de yenmez. Ay zaten gözükmüyor ki o kör kör yanıyor.
Şu kenarlarına baksana, şuradan makasın şey.
Şu an olmadı olmadı. Kenarı da pişmedi. Kenarda duruyor. Bak.
İki tanesini ters çevir koy bakayım.
Gözükmüyor gözükmüyor. Kör yere koydun çiği. Aa.
Dedim sana şöyle koy bunu dedim sana.
Anne, tarhana nerede?
He. Dolapta, çocukların dolabında orada. Biz geçen gün ne güzel Osman'a güzel yapmıştık. Tamam, götürem şuraya şöyle.
Sıcak diyorum, sıcak sıcak. Neyini tutacaksın? Ben onu şey mi devireyim bir daha sıcak? Çıkarım. Bıçağından da. Yağım kadar yok ki buraya koysam. Neyse, bugün de böyle olsun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlı e, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Let's go.
Şey, hayatım. Onun altına bakacağım ben.
Öbürünün üstüne kapat. Öbürünün üstüne kapat onu. Ha.
Alacak mısın?
Bir misafir.
Şunu şey, e, pil var. Onun içine pil takta gelsene.
Pil yok ki, bu pilsiz.
Pilli o.
Neresi pilli?
Onun altı pil, hayatım içi, bunun içi pilli açılıyor bu. Aç.
Şimdi yandı yanmaz.
Yanmaz yanmaz, sen onu içi ben alacağım bana değil. Ben onu alıyorum hadi. Yanmaz o. Yandı.
Piller neredeydi acaba?
Ee, makyaj aynasını çekmesi çantanın içinde, küçük çantanın içinde. Efendim kızım.
Videoda mısın?
He?
Videoda mısın?
Evet.
Bana bir tarhananın tarifini söylesene bir dakika.
Şey, e, su koy. Önce yağ salça.
Aha.
Ondan sonra su koy biraz. Açtı tereyağı koy. dört beş kaşık iç tarhana koy. Ya da tahta kaşıkla koy ki dört kaşık koy tahta kaşıkla. Onu ama devamlı karıştır, dibine tutar yoksa. Şimdi bunu böyle alıyorum ki koyacak şeyim olmadığından dolayı. Ne diyor? Yanacak diye. Şunu çekmem lazım ki buraya. Hı-hı. Evet. Çok güzel oldu. Bunun şeyin.
Ya.
Ne alacaksın kızım?
Ya alacağım.
Ha, o aşağıda var, bir şeyin altında var kızım.
Babamdan göndereceğim.
Ben oraya yokum. Ha tamam bak şimdi oldu hayatım. Sen şimdi bana o şey, şey ben oraya geçeyim.
Bak sen kendine şey getir buraya, getir buraya, getir buraya, onu, onu getir buraya.
Hı, ben oraya geçeyim ama. Ha. Ben hemen şunu ya bir dakika.
Çabuk çabuk.
Benim saç alıyor mu bilmiyorum ama. Almıyor herhalde.
Ne yapıyorsun?
Şöyle şey, hamsimi dizeceğim. Gel abi gözüküyor.
Diyeceksin de.
Şöyle dedim hamsilerimi bir dizeyim. Sen onu tut bana. Odun at altına çok pişsin.
Ya atarım sen şunu diz. O zaman ne olacak zaten nedir?
Arkadaşlar ben İstanbul'da yaşıyorum. Bayrampaşa tarafında yaşıyorum. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ve burası benim bahçem. Ben bahçemde odun yakabiliyorum yani kömür, o şey, soba yakıyorum böyle kızartmak için. Kışın yapabiliyorum, yazın yakmıyorum. Milleti rahatsız etmiyorum kışın. Ancak kışın yakabiliyorum. Kışın herkes burada odun yakıyor çoğunlukla. Soba. Güzünülü soba. Evimde benim soba borusu yok, bacası yok, yapmamışlar. Doğalgazda olduğu için ben de bahçede yapıyorum. O da yanmasın. Hayatım bir şey bak yanmasın.
Ne yanacak?
Bir şey yanmasın.
Bu mu?
Hı hı. Hamsi sevene hamsi, palamut sevene palamut yapıyorum. Ben palamut sevmiyorum mesela.
Rüzgar çıkmasın. Yağ koy, yağ koy.
Onu da koyayım hayatım şöyle.
Koy yerine koy, yağla.
Şöyle aç bak ısınsın.
Elleme onu, elleme onu şuraya.
Hadi bak. Bu ay yanıyor bu.
Dolapta tereyağı bulamıyormuş. Al oralardan bir de var.
Atladır kızım atla.
Al şunu yağla biraz.
Dur iki dakika bekle. Şöyle çevireyim.
Şunu yağlar mısın?
Yok yok onu şu onu yanına dökeceğim.
Ay çok güzel olmuş. Nar gibi kızarmış. Vallahi.
Tamam. Bir saniye çocuk bir şey istiyor. Şunu alsın dedim ya.
Ne istedin kızım? Tereyağı. Kızım dolapta tereyağı dolu. Allah'ım tövbe tereyağı yok diyor.
Bir alta bak.
Ne kadar terbiyesizsiniz ya. Öyle laf söylenir mi? Yapmayacaksan yorum gelme. Yani niye yorum yapıyorsun? Niye böyle laf söylüyorsun? Ben kimseye hakaret etmiyorum. Etmem de yani. Kimsenin de bana etmesini istemem arkadaşlar. Yapmayın böyle. Birbirimizi tanımıyoruz. Buradan tanışıyoruz. Ama tanımadığımız kişilere de yani kötü söz söylemeye gerek yok ki. Hoş geldiniz. Yeni katılanlar var aramızda. Hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Efendim aşkım. Efendim bir tane.
Dur oğlum dur dur.
He anne.
Öleceğim ya. Tamam alacağım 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 alacağım. Biraz oğlum ya.
Benim oğluma ne demişler ya? Kim ne demiş benim oğluma? Ben bayılırım.
Tamam abi alacak abi getirsin. Abi ayaklarını giydir ayaklarını ayaklarını giy.
Ya Ramazan hava sıcak, şey, ayakkabını giydirsin gitsinler.
Al abi çantanı al al getir. Sildin oraları. Banyo, banyo su içmiyor.
Şey sıcak. Ne yapmış banyoyu?
Girmiş tam sifonu açmış komple pıskırtmış böyle.
Olsun boşver, silerim ben, temizlerim onu. Önemli değil.
Tüh.
Onun canı sağ olsun, yeter ki bir şey olmasın ona da. Halılar ıslanmış mı?
Su su.
Olsun. Atarım makineyi yıkar.
Yanlış geldin abi sen ya.
Yanmadı hayatım.
Onu da alayım ben.
Al onu al.
Ama bu ben bunu şunun içine de koyacaktım soğuk olmasın diye. Buna palamutları koyuyorum sana da. Şöyle koyayım mı?
Koy işte koy şu yandı yandı yandı. Heh.
Şöyle koyayım. Bunu da koyalım. Böyle koyayım hemen. Aslında hiç bozmadan böyle bir şey koymak lazım ama Dilara geldi mi?
Gerek yok. Yo.
Şimdi geldi baba. Ay
Geldi mi?
Geldi mi? Ha tamam.
Tamam gelmiş.
Şunu palamutları ıs ısıtayım koyayım hayatımda. Şu, bunu dedim ki şuraya bir beri getir dedim. Şuraya koymamış, buraya koymuş.
Boş ver anne. Şey balon duman olmasın belki.
Palamutlarımız da var. Şöyle. Unlayacağım hayatım bir saniye. Un olmaz unlamasam olur mu?
Unlamasan ne olur? Burada balık var daha.
Onları ben şuna eklerim ona. Önemli değil.
Heh.
Ha. Karı koca iş yapıyordu burada. İki kişi. Tamam. Bunlar pişsin. Öyle koy.
Evet, şuraya küçük bir şey koyalım şuraya. Çekilecek yeriz. Öbür balık soğudu.
Onu ben şimdi kapağın altına da koyacağım. Soğumaz.
Hadi bakayım hadi. Aferin.
Hı, bunu da buraya şimdi. Bu da pişer. Ondan beraber.
Yağ, yağ koyacağım ona.
Artık koydum. Bunun ağzını açayım çabuk yansın.
El. İçi dolu Şükran, içi dolu Şükran, içi dolu yeni doldurdun hayatım.
Olsun, o yandı. Çabuk kızarsın ha. Bunu şu kapağını buraya koyayım soğumasın.
Patates var orada.
Olsun, patates işte.
Burada yapma. Beceremiyorum.
Hayatım nasıl çıkıyor bu? Allah, ben bunu bir türlü açamadım bunun kapağını.
Çık oradan.
Gel aç şunun kapağını. Beceremiyorum bir türlü. <laughs> Öbürkünün çok kolay açılıyordu. Bunu aldık. Ben şu kenara koyayım onu, soğumasın.
Yanar.
Yanmaz. Heh. Bir bakayım annem, dur. Geldim. Şöyle.
Kedi biliyorlar ya.
Baba ayağı. Sağ ayağı sağ ayağı boşta gibi senin o tarafın. O ayağın altına bir şey koyabiliyorsan ha.
Güzel güzel su.
Ya yiyen var, yemeyen var. O Nail orayı nereden uzatmışlar, yapmışlar onlar oraya.
Ben şuna bir bakayım hayatım, sen bir kalk oradan.
Bakayım ben bir dur bakayım.
Tamam, sen bir tadına bak önce. Tadı tuzu nasıl? Olmuş mu?
Çok tuzlu.
Çok mu tuzlu olmuş?
Ya ya.
Eyvah tüh. Ben buna bir bakayım. Ben bu pişmedi. Ha? Ben kızım. Ağzım yok mu ya? Hakikaten yumuşak oluyor. Evet çocuklar bıcık bıcık toplanıyor. Bıcık bıcık topluyorum çocukları. <laughs> Annelik böyle bir şey değil mi? Çocukların etrafını toplamak. Sen buradasın, Osman yok.
Ama bizim pişti mi?
Pişiyor, evet hayatım.
Hani yarın yapıyorduk? Niye bugün yapıyoruz?
Nasıl yarın yapıyorduk?
Evet.
Yarın ben yola çıkacağım, köye gideceğim ya ben.
Yarın biz burada yiyoruz yavrum.
Anca akşam beşte mi yola çıkıyoruz?
Ben belki beşte çıkarım, baban erken gelir. Sen buradan pişince biraz Osman'a getir hastaneye.
Bak karışmaz bana.
Saçmalamayın ya.
Evet.
He oldu.
Niye? Aa, ben ayırırım.
İşi gücü yok da.
İşim gücüm yok, ben gideceğim bir de burada.
İşi gücü yok da şimdi kız oraya şey götürecek.
Tamam, ben ayırırım onu.
Ayırır koyar dolaba şeyini.
Dolaba korum onu, ayırırım da. Sabah yarın gelince yer.
He oldu soğuk.
Ya, ya bırakın.
Isıtırım ona ben onu.
Ona, gelince cumartesi günü ona da alırız. Ayrıca alırız da.
<laughs>
Bu sıcak sıcak yenen bir şey.
Çocuklar hastanelerde olunca
Bu sıcak sıcak yenen bir şey.
ne yapalım? Ben onu bu akşam evde diye şeydim ama yirmi dört çalışıyor. Ben ne yapayım? Hastanede olunca çocuklar yirmi dörtte çalışıyor. Ne diyeyim ben?
Keşke, keşke Ziya da yirmi dört olsaydı.
<laughs> Yani hastanesi yirmi dörde bırakmıyor Ziya'yı. İflas ettirsin beni diyor. <laughs> Öyle mi oğlum?
Öyle.
<laughs> O yüzden Ziya yirmi dörtte çalışmadan geliyor. Kalıp gibi de çıkıyor bize.
He.
Kalıp gibi çıkıyor diyorum bize. Çok yağlı olmasın. Öyle güzel. İçine attığım patateslerim ne oldu acaba?
İnşallah yanar.
Ne güzel dua ediyorsun sen be hayatım ya.
Ne diyeyim ben?
Vallahi billahi ne güzel dua ediyorsun bana sen. Ağzından bal damlıyor. Ya. Değil mi?
İnşallah yanar.
Evet. Ya sizin beyleriniz de böyle yapıyor mu? Benim beyim bana güzel dua ediyor yansın diye.
Bak bir şey yanıyor karı. Ya soğan yanıyor.
Soğan, soğanlar, <laughs> yaprakları yanıyor.
Soğan yanıyor.
Ben yarım var.
Soğanın kabuk içleri yanıyor.
Kimse gelmesin ha bana bunlar.
Havada iyi. Ama bu sıcak hava, bir şey değil, bulutlu ama çok soğuk değil öyle.
Oha, yirmi dakikadır canlı yayın.
Yok ya, kar yağar, kar yağsa burada yakacağım sobayı. Üstünde güzel çay demleyeceğim.
Temiz temiz temiz.
O yağ temiz mi diyor?
Temiz temiz ya kızım.
Bir yandı karı. Tamam. Yeter. Yandı hayatım yandı.
Yanmaz. Daha kızarmadı. Daha oldu ya. Salamı çok gelecek ama. Evet çok gelecek.
Hmm.
Ha, ben yemiyorum, sen yiyeceksin. Başka bir şey. Benim yemediğim şey.
Şunu kaldır hemen şunu da koyalım. Yeter mi orası?
Neyse. Vallahi ölüyor ölüyor. Var ya, kapat diyor ölüyor şunu. Kapat diyor. Habere kapat diyor. Dokunmuyor sana o. Hiç sevmiyor şunu. Daha pişmedi. Hı hı. Pişmedi.
Odun atma atma. İçinde odun yeter. Tamam.
Uzun sopa yok mu onun için karıştırmaya? Efendim kızım? Limon en, en altta poşette var. Limon suyu da var şeyde.
Tamam karıştırdım.
Neyle karıştırdın?
Karıştırdım. Karıştırdım bırak.
Yanmasın da.
Musa açın abi ya.
Yanacak yanacak. Oo. Al onu. Onu al buraya. Öbürünü, öbürünü bu yana alsana.
Oğlum alacağım. Hemen alacağım dur.
Şöyle şöyle.
Öpme üstüne, öpme öpme. O zaman işi yumuşak oluyor, pişmiyor.
Niye?
Oğlum şundan bir tane daha bana e, şey getirin.
Bak onu sen
E, alüminyum.
alüminyum şey varsa tepsi.
Küçük bir tane daha olması lazım çünkü sıcak olması lazım.
Rabia abla tepsi versene.
Bu soğur bu.
Büyük hadi al- alüminyum var mı yoksa böyle şey var büyük.
Hayır bir an evvel koysalar üzerine.
Şu şu şurada.
Heh.
Hani büyük tabakta var ya. Ay alüminyum var ya aynen o.
Ay elim yandı.
Bir şey olmaz.
Vallahi yaktım elimi.
Bir şey olmaz.
Ay sopa kullanmasını unutmuşuz artık.
Bu dünyanın öbür dünyası da var. Yansın. Alışalım.
Önce sen yan sonra ben yanarım.
Alışalım.
Önce sen yan sonra ben yanayım.
Alış.
Bu var.
Lütfen onun içinde koyarsan kapak geri düşer bak. Geri düşer. Kapağın altı ha.
Düşmez.
Tamam. Mesela şunu
Ben onu hallederim.
Ama şey demir değil mi? Ha.
şunun altını kapat iki dakika.
Ne oldu oğlum?
Anne dikkat, bir anda koyunca eline düşmesin ya.
Çok yağ yok içinde.
Ha.
Az var.
Koy hepsini koy. Şu hamsileri de yanına koy.
Hepsini yiyeceğim ha.
Ha?
Ama koymam hamsinin kokusu arasın ya.
Hepsini yiyeceğim ha.
Ben sevmiyorum palamudu ya.
Ben
Hamsi de koy diyorum yanına hani.
Ay biliyoruz, koyma.
ee, diyete başlıyorum.
Onu ayrı yapacağım.
Azıcık yağ koyacağım onu.
Çok az kaldı.
Dur.
Koyacağım.
Bir güne diyete başlıyorum. Gelsin spor öyle.
Tamam tamam.
İsa bu yağı geri götür. Yağ yerine götür.
Tamam. İş, parmağım da yandı ya.
Bir şey olmaz.
Pardon.
Şu tepsi, tepsiyi de götür. Bir an evvel çıksın bu arada burada. Tepsiyi götür tepsiyi. Kapağıyla. Kapağını da götür.
Şey... Şey, şey bir şey, hamsiler pişti kızım.
İki dakika.
Çok acıktıysanız oturun yiye bunu siz.
Dilara.
Bu hemen şimdi pişer zaten.
Hamsi bitti. Şimdi iki tabak şey pişiyor. Az kaldı.
Değil mi Ziya? Ne kadar güzel.
Tamam.
Bahçenin olması güzel bir şey.
Masayı koy masayı.
Ben
Öyle.
İçeri mi koymuş?
evde sevmiyorum. Evin içinden çıkmıyor kokusu.
Ha. Masayı içeri koymuşlar.
Annem de o yüzden yapmıyor ya. Annem bence evin içinde balık kokusunu sevmiyorum diye.
Ama annenin bahçesi var. Bahçede yapabilir.
Hmm. Anne birkaç kere insanlarla tartıştılar ya, sevmiyor o yüzden.
Tüpte yapabilir.
Hı.
Ben önceden tüpte yapıyordum bu yokken. İki senedir de tüp bu olduğundan dolayı köyden
Hı.
Abi şuranı sık bakayım.
öbürkünü getirmiştim. Şimdi bu.
Şöyle.
Elim de yandı. Vallahi yaktım elimi ya.
Sen, sen gittin mi abi spora?
Ay manyak, ben dört yıldır gittim. üç yıldır
Tamam koysunlar. Tamam.
Niye içeri koydular kızım ya?
gittim şu an.
Kim koymuş içeri?
Boks mu yaptın?
dört yıl.
Allah'ım yarabbim.
Bugün de içeride yok. Ne olmuş yani Allah Allah.
Bir şey olmaz çocuğum, bir şey olmaz. Niye o bir şey olmaz da.
Şimdi biz gelecek ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
İçe, e, sabahleyin e, geceliğin içeride, sabah aşağıda
Burada kızarının hamsinin tadı baş, başka oluyor
Yandı yandı
olacak.
kesikli.
Hani
yandı yandı yandı.
Yanmaz.
sınavlardan sonra okullar on beş gün tatil veriyor ya.
Evet yine.
on beş günde hayvan gibi çalışacağım.
Oğlum bunun hepsini kim yiyecek ya?
Hayır.
Her gün yapmayacağım biliyorsun değil mi?
Her gün yapmayacağım zaten abi. İki günde bir.
Güzeldir.
Aynen.
He?
İki günde bir ama üç saat üç saat.
Apartmandakilere veririm.
Çünkü ilk baş yaparsan ya, ya da her gün yaparsan kasların dinlenmesi lazım gelişmesi için.
Müdüre gönderirim. Emine'ye gönderirim. Birer parça.
Bizde bir tane çocuk var. Göğsünü sıktı var bir sıkıyor,
Herkese gönderirim.
Kim almaz.
yemin ederim sana Allah çarpsın.
Ben yiyeyim ondan sonra.
Karın kası yok ama vücudu normal değil.
Ben bir karnımı doyurayım ondan sonra.
Çocuk bir sıkıyor burasını. Şöyle çıkıyor bir koyuyor böyle hissetmiyor.
Senin karnı doyuracağın fazlası var burada. Zaten önce senin gözün doyması lazım, sonra karnı doyması lazım.
Şınav yarışı yaptık zaten. Ben Nizami yirmi iki tane yapabildim.
Çekecek.
Zor çıktı benden yirmi tane.
O çocuk da yapamadım.
Çocuk abi otuz bak bizde konuşuyor, ben konuşamadan yirmi iki tane yaptım. Çocuk konuşuyor otuz saniye yaptı. Bir şey olmaz.
Oh mis gibi vallahi billahi duruyor.
Konuştuğu halde otuz saniye yaptı.
Hı. Bitti diyorum değil mi oğlum?
Hı hı. Kap tamam de. Tamam de.